Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Süper Lig'in 29. haftasında oynanacak Başakşehir-Galatasaray mücadelesini özel olarak değerlendireceğiz. Bu programımızı izleyen tüm izleyicilerden ve taraftarlardan videomuza beğeni, yorum ve ayrıca kanalımızda aktif olan katıl butonuna desteklerini rica ediyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan, iyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Süper Lig'in 29. haftasında çok kritik bir mücadele oynanacak. Başakşehir kendi evinde Galatasaray'ı ağırlayacak. Başakşehir şu an şampiyonluğu kovalıyor biliyorsun.
Hı hı.
Ligde 2 puan farkla lider. Dün Trabzonspor'un Alanya'ya son dakikada berabere kalıp 2 puan bırakmasından sonra Başakşehir küçük demeyeceğim, bence önemli bir avantajı ele geçirdi.
2 puan kaybetti. Hı hı.
2 puan. Kalan fikstüründe ele aldığımızda bu maçtan sonra bence Başakşehir için çok önemli bir avantaj oldu bu. Diğer tarafta Galatasaray ise şu an çok sıkıntılı bir durumda. Çok fazla eksiği var, sakatı var, cezalısı var. Ayrıca bu koronadan dolayı verilen aradan sonra iki maçta toplam 5 puan kaybettiler ve çok fazla da zayiat verdiler.
Hı hı.
Şimdi eksikleri sayacağım tek tek. Adem cezalı, Andone sakat, Marcao sakat, Luyindama sakat.
Andone zaten takımdan ayrıldı.
Aynen, zaten aynı gitti sayılır artık. Luyindama sakat, Muslera sakat, Mariano ve Ahmet Çalık da cezalı isimler.
Aynen.
Tek gerçek stoper olarak Emin Bayram kaldı Galatasaray'ın elinde şu an. Nasıl bir maç bekliyorsun Başakşehir Fatih Terim stadında?
Hı hı.
Ben Başakşehir'i bir adım önde görüyorum. Ama ilk bir hani maçı öncesini konuşalım. Neler söyleyeceksin? Beklentilerin neler?
Başakşehir geçen hafta Ankaragücü'nü 2-1 mağlup etti. Zaten o 1-0'lık yenilgiden sonra, yani daha doğrusu 1-0 geriye düşmeden sonra oyunu tek kaleye çevirmişti biliyorsun. 2-0 olmuştu aslında maç ama gol iptal oldu VAR'dan. Ardından Başakşehir tek kaleye doğru gitti. Crivelli çok iyi oynadı. Zaten golünü de atmıştı. Visca da yine asistini yaptı, golünü attı.
Aynen.
Visca zaten son 5 yılın en istikrarlı yabancı oyuncularından birisi. Onun dışında Demba Ba çok tutuk. Ben bu maçta kesinlikle Demba Ba'nın kızağa çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. Önemli maçta. Çünkü Demba Ba son 2 haftadır çok tutuk. Galatasaray'a gelecek olursam da Galatasaray çok önemli bir fırsatı tepti. 3-1 önde olduğu maçtan 3-3 beraberlikle ayrıldı ve yani şampiyonluk yolunda şansı kalmadı artık. Bana göre Trabzonspor'la Başakşehir artık şampiyonlukta kafa kafaya gidecekler.
Aynen öyle.
Trabzonspor biliyorsun Alanyaspor'dan dün 2 puan kaybetti. 2-2 berabere kaldı. Başakşehir 2 puan öne geçti. Şimdi Başakşehir eğer bu maçı kazanırsa bana göre şampiyon olacak. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor'un Galatasaray'la maçı olacak daha ve Trabzonspor'un da hani diğer maçlarına baktığım zaman da yine takılabileceği maçlar var. O yüzden ben Başakşehir'in eğer bu maçı kazanırsa şampiyonluk şansını %70, %75'lere çıkartacağını düşünüyorum.
Peki pazar günü nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet.
Şimdi pazar günü Galatasaray'ın kesinlikle artık kazanması lazım. Şimdi Galatasaray kazanırsa, şimdi Galatasaray'ın iki tane şansı kaldı elinde. İki maçı da kazanması lazım. Trabzonspor ve Başakşehir maçlarını. Hani kazanırsa bir nevi diğer takımların bir daha puan kaybı yaşamasını bekleyecek ama zor. Özellikle zaten hücum anlamında da ciddi sıkıntı var Galatasaray'da. Falcao da sakatlandı. Yani şu an durumu belli değil ama oynamama durumu olabilir.
Evet.
Çünkü bir gerilme oldu ayağında biliyorsun.
Bir de bu sene zaten sürekli sakatlanıyor.
Sürekli sakatlanıyor zaten, bildiğimiz Falcao değil artık, eski Falcao değil çünkü. O yüzden ciddi sıkıntı var. Adem Büyük de yok, kulübeden gelecek bir hücum oyuncusu.
Ya forvet yok.
Forvet yok Galatasaray'da. Andone'den zaten ben sezon başından beri bir şey beklemiyorum.
Sen çok söyledin aynen.
O yüzden zaten sakatlanma durumuna şaşırmıyorum. Kendisine bakan bir oyuncu değil. O yüzden ben Başakşehir'i ön planda görüyorum. Bana göre Başakşehir kazanacak. Ama dediğim gibi Demba Ba'nın kesinlikle kızağa çekilip Gulbrandsen'in ilk 11'e yerleştirmesi lazım.
Başakşehir'de de Skrtel yok ama onun yokluğunda Ponk oynayabilir.
Ponk daha iyi bir oyuncu zaten.
Orada bir oyuncu var.
Aynen.
Hani ya ben sana katılmıyorum. Skrtel onun çok daha önünde.
Skrtel Fenerbahçe'yi çok yakan bir oyuncu oldu. Gittiği takımlarda da yapılan muameleyi kendisine gördük.
Burada çok iyi oynuyor. Epureanu ile beraber.
Ya burada göze batmıyor o yüzden. Burada göze batmıyor. Şimdi Atalanta'ya gitti. Hoca gönderdi. Onun dışında Fenerbahçe'de zaten ne yaptığını hepimiz gördük.
Kjaer de Türkiye'de çok iyiydi. O da İtalya'da hiçbir şey yapamadı.
Ama Kjaer hiç oynatılmadı.
Sevilla'da da bir şey yapamadı mesela.
Ama Kjaer'in gittiği takımlarda zaten biz hep şunu söyledik ki. Yani Kjaer orada oynayamaz Fenerbahçe'de oynadığı gibi. Oynatmazlar. Çünkü Fenerbahçe'nin seviyesiyle Avrupa'nın seviyesi bir değil. Ben bunu mesela Anadolu kulüplerinde oynayan oyuncuları bizim üst taraftaki takımlar için de söylüyorum mesela. Mert Hakanlar için de söylüyorum. İşte senin şimdi söylemiş olduğun konu orada da doğruluk payı çıkıyor ortaya. Ya bu oyuncular üst takımlara gittiği zaman da oynayamıyorlar. O yüzden.
Sen bu maçta Başakşehir'in Okan Buruk'un çift forvet sistemini bozacağını mı düşünüyorsun?
Yok, çift forveti bozmayacak. Sadece oyuncuyu değiştirecek. Demba Ba gidecek, Gulbrandsen gelecek.
Peki mevkileri tek tek kıyasladığımızda şimdi hani Galatasaray'ın çok büyük sıkıntıları var.
Hı hı.
Kalede şimdi bir tarafta Mert, diğer tarafta Okan.
Evet.
Hangi oyuncuyu?
Yani kuşkusuz Mert Günok ön planda.
Beklerde Caiçara ve Lines sağda.
Lines. Hani Caiçara şöyle performans anlamında sezon genelinde daha iyi. Neden dersen çünkü Lines oynamıyor. O yüzden daha iyi. Ama Lines oynadığı zaman da iyi bir oyuncu. Hatta daha kuvvetli bir oyuncu Caiçara'ya göre ama tabii Caiçara daha ön planda şu anda.
Sol tarafa geçtiğimiz zaman bir tarafta Saracchi, bir tarafta Clichy.
Clichy. Clichy ayrıca Saracchi'yi de çok fırçaladı Fatih Terim hafta sonunda biliyorsun. Bayağı bir sistemi oldu.
Rize maçında da rezalet oynamıştı.
Aynen, Saracchi zaten iyi oyuncu olsa Leipzig göndermezdi.
Tabii katılıyorum sana. Bedavaya yolladılar neredeyse.
Aynen.
Kiraladılar ama bedava.
Yani Leipzig zaten hangi oyuncunun iş yapacağını, hangi oyuncunun iş yapmayacağını çok iyi bilen bir takım. Zaten onlar bir şey biliyorsa, gönderiyorsa buraya demek ki bir şey var.
Aynen öyle. Galatasaray'da zaten stoper kalmadı. Bir Emin Bayram var. Lemina yüksek ihtimal.
Büyük ihtimal Lemina ile Emin Bayram oynayacak.
Donk'la Lemina oynayacak gözüküyor. Hani Donk'la oynayabilir.
Emin Bayram oynamaz mı diyorsun?
Fatih Terim oynatsa Antep maçında oynatırdı bence. Ben öyle düşünüyorum.
Bakalım nasıl olacak.
Donk'la Lemina, diğer tarafta Epureanu'yla Ponk.
Hı hı.
Bence Başakşehir burada da önde.
Önde, kesinlikle önde zaten. Çakma stoperlerle oynayacak. Hadi Donk oynayabilir yine bir nevi ama Lemina zaten orta saha oyuncusu.
Ön libero oyuncusu. Stoper'de tamam iyi oyun kuracaktır ama arkaya çok oyuncu kaçıracaktır. Özellikle Crivelli'nin o kuvvetli oyunu. Ben sana şunu da söyleyeyim. Crivelli bir kırmızı kart göstertebilir Galatasaray savunmasına.
Evet, çok güçlü bir oyuncu zaten. Olabilir, katılıyorum.
Hı hı.
Başakşehir'in orta alanın ortası da çok kuvvetli. İrfan'la Mahmut yıllardır yan yana oynuyorlar.
Aynen.
Galatasaray'da da şimdi orada Ömer Bayram, Emre Akbaba var.
Seri var.
Belhanda, Seri. Hani Ömer ya da Emre'den biri yedek olacaktır yüksek ihtimal ki Emre Antep maçında çok kötü oynadı.
Ömer de hiç kadroya girmedi. Yani oyuna girmedi daha doğrusu.
Aynen.
Fatih Terim de anlamıyorum. Ömer Bayram'a bir ara böyle çok fazla güven sağladı, oynattı, güvendi. Sonradan bir anda da kesmeye başladı. Özellikle Gaziantep maçında oynaması gerekiyordu bence. Ama şu an orta sahayı karşılaştırdığım zaman da yine Başakşehir ağır basıyor. Seri iyi bir oyuncu ama yanına bir türlü Galatasaray o oyuncu monte edemedi. İstikrarlı anlamda yani.
Kanatlara geldiğimizde Demba Ba'yı mı bekliyorsun? Crivelli'yi mi ya da solda ya da Ba'yı çıkartıp Gulbrandsen ya da Robinho mu olur Başakşehir'de?
Demba Ba'yı beklemiyorum ben ilk 11'de. Yani Gulbrandsen yani şöyle çift forvet oynaması gerekiyor Başakşehir'in. Yani Crivelli ve Gulbrandsen veya şöyle de olabilir. Robinho Gulbrandsen Robinho Crivelli olur. Gulbrandsen şeyde olur, açıkta olur. Hani böyle de bir hamle yapabilir ama ya ben bunu da beklemiyorum. Çünkü bana göre Gulbrandsen sol açıkta oynadığı zaman da Başakşehir'e bir şey katmadı.
Forvet yeri orası zaten.
Neden dersen çünkü yok, Gulbrandsen'in mevkisi asıl sağ açık forveti. Yani hem sağ açık hem forvet. Şimdi sağ açığa da koyamazsın. Çünkü Visca'nın kanadı.
Çok form.
Sezon başına çok koydu Gulbrandsen'i sağ açığa, biliyorsun ne oldu?
Aynen.
Oynayamadı.
Bir şey yapamadım.
O yüzden hani Başakşehir'in şu anda orası biraz karışık durumda. Çünkü Demba Ba'nın formsuz olması oradaki forma şansını şey yapıyor, kızıştırıyor biraz.
Orada diğer tarafta Onyekuru var. Hangi oyuncuyu daha önde görüyorsun?
Ya Onyekuru tabii şeye göre daha önde. Gulbrandsen ve işte Robinho'ya göre daha ön planda. Çünkü Robinho bu sezon bir şey veremedi. Bir Ankaragücü maçını kazandırdı.
Şimdi bir de Feghouli ile Visca sağ açıklarda.
Feghouli. Feghouli diyorum.
Visca çok önde.
Edin Visca yanlış söyledim. Edin Visca. Feghouli'nin son haftalarda formu arttı. Asistler yapıyor, goller atıyor ama ya zaten Visca'nın önünde bir tane daha oyuncu yok şu an Avrupa şeyde, Türkiye'de.
Aynen. İki sezondur hem golde hem asiste zaten çift haneleri buluyor Visca.
Aynen.
Galatasaray'da bir de forvet yok. Bu çok büyük problem olacak.
Hı hı.
Hani orada kim oynayacak? Falcao bence maçı 11'de başlasa yine sakatlanıp çıkabilir.
Şimdi forvet olmaması Başakşehir savunmasını da rahatlatacak ve Başakşehir savunması çok iyi bir şekilde oyun kuracak.
Önde kuracak.
Özellikle Epureanu ayağına çok hakim bir oyuncu.
Aynen.
Ponk da aynı şekilde. O yüzden Başakşehir kesinlikle bu maçta yani %70'e %30 ön planda gözüküyor.
Hocaları kıyasladığında hangi hocayı daha önde görüyorsun?
Fatih Terim kuşkusuz. Ama Okan Buruk da tabii ki kendisini çok geliştiren bir hoca.
Ama Fatih Terim bu sene çok formsuz değil mi? Sürekli böyle işler istediği gibi gitmediğinde hakemlerden dem vuruyor.
Ya o ayrı ama yani şey olarak baktığın zaman, kariyer olarak baktığın zaman da Fatih Terim ön planda.
Ben bu sene için diyorum.
Yani Okan Buruk'ta Fatih Terim'i koyduğun zaman da kuşkusuz Fatih Terim dersin.
Tabii ki ona katılıyorum.
Ama Okan Buruk tabii performans anlamında şu anda hem Avrupa Ligi'nde iyi gidiyor hem ligde iyi gidiyor. O yüzden Okan Buruk tabii performans olarak bu sene daha iyi.
Okan Buruk son 3 yıldır Türkiye Ligi'ndeki en başarılı hoca.
Kesinlikle Türk anlamında yerli.
Aynen öyle.
Aynen.
Açık ara en başarılı hoca.
Hakemi de konuşalım. Ali Palabıyık verildi bu maça.
Hı hı.
Galatasaray taraftarlarının çok büyük bir tepkisi var. Senin yorumun ne olacak?
Vallahi Cüneyt Çakır'ın gelmesinden iyidir. Ben Cüneyt Çakır'ı biliyorsun beğenmiyorum. Onun bu maça gelme ihtimali yüksekti. Gelmedi. Bence daha iyi oldu ama tabii Ali Palabıyık'ı da beğenmiyoruz. Yaptığı hatalar çok göz önünde zaten. Galatasaray taraftarı da zaten ona tepki gösteriyor. İnşallah kazası belasız bir şekilde maçı yönetir diyoruz.
Ama bir de zaten bu maça verilecek başka bir hakem var mı sence?
Fırat Aydınus.
O da aynen Cüneyt Çakır eğer verilecekse olabilirdi.
Cüneyt Çakır verilmesin. Fırat Aydınus'u ben zaten daha çok beğeniyorum Cüneyt Çakır'a göre. Bence Fırat Aydınus verilmesi lazımdı.
O da geçen hafta Fenerbahçe'nin maçını yönettiği için mi verilmedi acaba?
Yok, alakası yok bence. Yani her hafta haftaya göre gidiyor maçlar. Yani bir hafta şimdi Fenerbahçe'nin bir önemi var mıydı maçın?
Yok.
Yoktu. Şimdi bu maç önemli, verilebilirdi.
Ya zaten şu an bu maça hangi hakem verilirse verilsin tepki olacaktı. Çünkü kamuoyunda Başakşehir kullanıyor diye bir algı var.
Ben buna da çok karşıyım.
Ben de katılmıyorum zaten.
Fatih Terim yapmış olduğu açıklamayı da kınıyorum. Operasyon yapıldı diye.
Trabzonspor da böyle konuşuyor sürekli.
Aynen.
Başakşehir'in ben kullandığını falan düşünüyorum.
Şimdi şunu söyleyeceğim.
Ki Başakşehir ilk 4 hafta rezalet başladı.
O zaman aynen.
5 haftada 4 puanı vardı.
Onu da geçelim.
Ya 4 ya 5.
Onu da geçelim. Şimdi Galatasaray kazandığı zaman ne olacak o zaman? Devlet kollamamış mı olacak? Ne olacak?
Tabii. Aynen öyle. Çok saçma açıklamalar.
Hükümet yani. Hı hı.
Ki Başakşehir bu sene, hatta şöyle söyleyeyim, geçen sene Okan Buruk takımın başında olsaydı 8 puandan şampiyonluğu vermezdi.
Vermezdi. Kesinlikle vermezdi.
Abdullah Avcı'nın hatalarından dolayı şampiyonluk verildi.
Aynen.
Fatih Terim orada Abdullah Avcı'yı resmen yedi. Senin başka eklemek isteyeceğin bir şey var mı maçla alakalı?
Başka eklemek istediğim bir şey yok. Dediğim gibi Başakşehir'in hücum anlamında Demba Ba'nın kesilmesi gerekiyor. Galatasaray'da da ciddi sıkıntı var. Artık burada top hocalarda bakalım nasıl olacak. Savunma anlamında da Galatasaray'ın sıkıntısı var.
Çok sıkıntıları var hem de.
Zaten ciddi sıkıntı. Maçın en büyük noktası bu. Ben sana şunu da söyleyeyim. Ben görüşümü belirteceğim hatta. Ben Galatasaray'dan kırmızı kart bekliyorum maçta.
Eğer geriye düşerse mi?
Yok. Ne olursa olsun.
Direkt.
Bence kırmızı kart olacak maçta Galatasaray'dan. Hissiyatım bu yönde. Bakalım nasıl olacak.
Sence Demba Ba Crivelli uyumundan vazgeçer mi Okan?
Ya Demba Ba, Crivelli zaten çok iyi de Demba Ba iki maçtır çok kötü ama. Ben de zaten hep diyordum biliyorsun. Crivelli Demba Ba oynasın.
Aynen.
Demba Ba çok iyiydi ama hastalıktan sonra Demba Ba çok kötü.
Robinho sanki 11'e göz kırptı o iyi oyundan sonra.
Ya Robinho da sezon genelinde çok kötü ve fiziksel anlamda da rezalet duruma gelmiş Robinho.
Aynen.
Gubras'ın oynaması daha mantıklı olur bence.
Bakalım pazar günü göreceğiz ne olacak.
Bakalım nasıl olacak.
Ben de Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum ve bana göre çok ağır favori bu maçta.
Hı hı.
Ben hatta Başakşehir'in şampiyon olacağını düşünüyorum.
Ben zaten şunu söylüyorum. Başakşehir kazanırsa şampiyonluk olma şansı %70-%75'e çıkacak.
Bir de Okan Buruk çok mantıklı ilerliyor. Abdullah Avcı gibi saçma sapan açıklamalar da yapmıyor.
Aynen.
Hani böyle avını bekleyen kurtlar gibi hiç çaktırmadan hedefe doğru gidiyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Ben de Başakşehir'i çok ağır favori görüyorum bu maçta yıldız oyuncularıyla.
Aynen.
Bir de ön plana kimlerin çıkmasını bekliyorsun son olarak?
Başakşehir'de Crivelli çıkacak zaten. Özellikle Galatasaray savunmasının eksik olmasından dolayı Crivelli bu maçta felaket işler yapacak. Ben öyle hissediyorum, inanıyorum. Ben dediğim gibi kırmızı kart bekliyorum Galatasaray'dan.
Diğer tarafta ayrıca yine İrfan Can Kahveci olacak orta sahada. Başakşehir'in zaten
Onun da Avrupa'ya gideceği söyleniyor. Schalke çok ciddi ilgileniyor.
İnşallah Schalke'ye gitmez.
İrfan Can'ın son sezonu olacak gibi duruyor Türkiye Ligi'nde.
İnşallah Schalke'ye gitmez de.
Tabii Schalke çok kötü bir takım inşallah.
İnşallah daha iyi bir takıma gider. Sevilla ismi de geçmişti.
Aynen.
İnşallah öyle bir takıma gider. İrfan Can gerçekten iyi bir oyuncu. Onun dışında da Mert Günok çok önemli olacak.
Ama Galatasaray'da da çok büyük bir kaleci problemi var.
Aynen.
Bakalım. Ben Başakşehir tarafındayım. Sen
Ben de Başakşehir tarafındayım. Ayrıca Galatasaray'dan da kırmızı kart bekliyorum.
bakalım ne olacak.
Hani iddaa severler için biliyorsun bu maç tek maç olacaktır. Kırmızı kart falan açılabilir böyle hani farklı seçenekler.
Aynen açılacaktır zaten.
O yüzden hani kırmızı karta da bu şekilde değerlendirebilirler. Ben bekliyorum yani kırmızı kart.
Bana da mantıklı geliyor.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum sana.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Pazar günü oynanacak bu maç. Biz önümüzdeki hafta sonucunu değerlendireceğiz.
Hı hı.
Bakalım ne olacak, merakla bekliyorum.
Evet, bekliyoruz haftanın maçı Süper Lig'de.
Çünkü bu maç şampiyonluğu belli edebilecek bir maç olabilir.
Aynen.
Başakşehir kazanırsa önü felaket açılacak çünkü son 5 hafta fikstürü çok iyi. Hep zayıf rakiplerle oynayacak neredeyse.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Ben o yüzden Başakşehir için bu maçı şampiyonluğun anahtarı olarak görüyorum.
Bakalım nasıl olacak. İki takıma da başarılar diliyoruz. İnşallah kazasız belasız hakem hatalarının olmadığı bir maç olur.
İnşallah öyle olur.
İzleyen herkese de iyi seyirler diliyoruz.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Sağ ol, görüşmek üzere.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda Süper Lig'de haftanın mücadelesi olan Başakşehir-Galatasaray maçının önünü değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.